Bir telefon <laughs> çıkıyor adamlar. Bir tek iPhone'ları aldılar gittiler.
Onu ne yaptılar?
Evde.
Onu alalım ya. Onda güzel fotoğraflarım var Türkmenler'in çektiğim.
Olur.
Nasıl alalım onu?
Vallahi şimdi nasıl alabiliriz hiçbir fikrim yok.
İzmir'deki evde mi?
Yok, Denizli'de.
Denizli'de. Kim var orada?
Hiç kimse yok. Ben de buradayım.
Anahtarı kimde oranın?
Ben de.
Orada sen yanında.
Tabii.
Çilingirle açtırsam ayıp olur mu sana?
<laughs> Alparslan, Alparslan, Alparslan. O kadar mı önemli o telefon?
Çok güzel resimlerim var içinde.
Bakayım bakayım o çok güzel resimlerine bir.
Ne sende o zaman telefon yanında.
<laughs>
Eski bir sevgilimle de resmim var. Sen incelemişsindir onu. He? Dinliyor musun beni?
İsmi de güzel, soy ismi de güzel. Alparslan Çelik böyle. Çelik, çelik gibi.
Dedim o telefon orada mı? Yanında mı yani?
Bu tabii canım.
İyi o zaman. Sendeyse sağlamdaysa sıkıntı yok.
Vallahi işte. İnşallah ölmezsem sağ kalırsam. <laughs>
Onda bir şey var mıydı o telefonda benimle ilgili? Yok herhalde.
Ölmezsem sağ kalırsam Alparslan. Yok, senin telefonlarda güzel şeyler var.
Evet. Nasıl güzel? Ya senin bilgisayarın yok mu?
Şey, yok şu anda burada bilgisayar yok.
O telefondakileri bana göndersene ufak ufak.
Yanımda değil ki telefon. O telefon da yanımda değil. Ben yanımda hiçbir şey taşımam.
Tamam işte onu al.
Sadece kendi telefonum.
O diğer evrakları aldığında onu da al. O
Of, diğer evraklar dediğim bir koli evrak var ya.
hayatım işte gittiğinde ufak ufak getir.
Oh my god. Tamam. Vallahi getiririm, söz, tamam.
Bu telefondakiler de bana ufak ufak at yani böyle gönder. Ona bir hat tak komple gönder hepsini bana ne olacak? İnternete bağla yani onu.
Onu gönder, bunu gönder, gel şeyi gönder, gel sen al.
Yavrum ne yapıyorsun akşama kadar zaten?
Gelemiyorsun oralardan. Bir gelemiyorsun.
Yurt dışı yasağım var.
Yasağım var, yasağım var.
Yoksa geleceğim de.
Tabii tabii. O sarışın kızlardan fırsat bulursan neyse.
Şu an bir tanesi karşımda oturuyor.
O derece.
Aynen.
<laughs>
Muhabbetini oraya çevirdin.
Bak ya. Kendine dikkat et.
Hı?
Kendine dikkat et. Öyle karı kıza çok kaptırma kendini.
Yok yok, işim olmaz.
Bir tanesi karşında oturuyor demek.
Sen
Ne yapacaksın şimdi ben kapatınca ona? <laughs> Allah seni var ya. <laughs>
aynen. Neyse boş ver.
Neyse ben kapatıyorum şimdi, sinir oldum. Yatacağım, uyuyacağım. Uyuyabilirsem artık.
Şaka yaptım. Kimse yok yok. Seninle kafa buluyorum.
Ben de hemen her şeye inanıyorum ya.
Ayıp ediyorsun.
Ay o küt saçlı sarışın karşımdaymış gibi geldi. <laughs>
Ben şu benim, oğlum ben her şeyim sizde. İnsan der ki reis, kardeş, abi, dost, arkadaş.
Abi ben de şu anda yanımda değil ha.
Tamam da yani şu an değil de yani yakınında.
Yok ya, çok uzağımda. Vallahi ona ulaşmam çok uzak şu anda. O kolilere, o senin telefonlara falan ulaşmam mümkün değil. Yani kendimle ilgili şeylere ulaşmam mümkün de seninle ilgili olan şeylere ulaşmam katiyen mümkün değil.
3 saatlik yol ne olacak?
Orası, orada onu nasıl bir koli oraya kolay mı o iş?
Tamam da git çöz işte bu hafta o işler.
Okey.
Yani bu kadar mı hatırım yok seninle?
Nereye gideyim Alparslan ya? Of. Annem diyor Türkiye'ye gel. Türkiye'ye gelsen beni... <laughs> Senin o dediğin var ya, görünmezler, görünmezler alır diye korkuyorum. Senin adını veririm artık onlara.
Sen gel ben karşılarım seni.
Tamam. Öyle de olur.
Vallahi, vallahi karşılarım.
Valla
Hiç kimse de sıkıntı yapmaz. Ama satmak zorunda kalırsın belki bazı şeyleri.
2 gün. Oo, ki hiçbir şey hiç kimseye satmam. Dik duracağız.
Bilgi müracaatı yap.
Sedat Peker gibi bir adam dik duruyorsa biz dik duramıyorsak yazıklar olsun bize.
Sedat Peker bir dik duruyor. Adam kimle görüşse direkt düşürüyor. <laughs>
Ne olursa olsun onun gibi bir adam dik durup biz dik duramıyorsak yazıklar olsun bize.
Ya o neyi dik duruyor?
Ya işte o dik duruyorum diyor ya. <laughs> Dik durduğunu iddia etmiyorum. Hani dik duruyormuş ya kendisi.
Tamam. Demek ayrı da adam gazeteciyle görüşüyor, hemen videosunu düşürüyor.
He ya.
Onunla görüşüyor. Nasıl bir dik duruş bu? Ya az çok hayal et.
Belki abi gazeteci de hak etmiştir. Kudi gibi bir şeydir. Şimdi ben de Kudi'ninkini düşürdüm de benimki tamamen Cumhuriyet içindi ya. Çok saf enayi gibiydim yani ben.
Ya bak beni düşün, bunların çapı.
Sen de oradan yapıyorsun vatan millet Sakarya, bakıyorum sana. Vallahi benimki yemin ederim tamamen Cumhuriyet içindi ya. Cumhuriyet olan borcumu ödedim.
Ya siz Cumhuriyet çocuğusunuz, biz de Cumhuriyet çocuğuyuz.
Andımızla büyüdük.
Bak bunlar orospu çocuğu, biz Cumhuriyet çocuğuyuz.
Andımızla büyüdük. Biz and içtik çocukken.
Neyse Ilgıncığım, sen bu hafta bu işleri çöz.
Peki.
Söz ver.
Tamam, birkaç bir şey daha gelecek sana, söz.
Birkaç bir şey daha değil. Düzgün çalışalım yani bunun üstünde.
Bunun üstünde öyle çok düzgün çalışamayız. Bu konular çok aşırı UCM'ler, Birleşmiş Milletler, o derece derin konular. Sen de diyorsun ki bana Gürbüz Yüksel sütten çıkmış ak kaşık.
Ya ben öyle bir şey demedim. Dedim ki tanımıyorum ben bu adamı.
E tanımadığın adama bunu diyemezsin ya.
Benim bölgem... Allahümme salli ala. Dedim ki benim bölgem farklı, farklı yerde bulundum. İzmir'i bilmem, Ege'yi bilmem, bu adamı bilmem. Ama benim bildiğim şu var dedim, bunların böyle işlerle işi olmaz.
Ben biliyorum.
Ama bu düşmüşse onu da bilmem. Onu da uyandır bize işte. Ben sana tanımam diyorum.
Değil mi?
Sen diyorsun savunuyorsun. Neyini savunuyorsun?
MİT'le arası iyi olan sensin Alparslan'cığım.
Benim kimseyle aram iyi değil. Ben bir kızları seviyorum. Erkekleri sevmiyorum artık.
Ha? Hı, hı. O da güzel.
Erkekler hain oluyor. Kızlar güzel.
Kız yok be kız.
Böyle baktığında,
İnsanlara güven yok. Hiç kimseye güvenmeyeceksin.
kızlara baktığında güzel.
Hayvanlar güzel.
Tamam güzel, sevebilirsin, öpebilirsin, koklayabilirsin. Erkeğe baktın mı ne?
Hiç beni sevip öpüp koklayan bir şey yok.
O senin problemin. Arjantin'e git.
Neyse, iyi geceler.
<laughs>
<laughs>
Ilgın.
Efendim.
Sözünü aldım ben senden. Hiç kıvırma bana.
Ya her şeyi yollamayacağım dedim ama bir şeyler yollayacağım.
Ay.
Söz verdik artık.
Öyle bana parça parça bugünkü gibi başı belli değil.
Ya bana parça parça, sana da parça parça. Kolay değil bu işte.
Bak bana böyle başı belli değil, sonu belli değil. Muhabbeti yapma.
Bende videolar var.
Ha, yok.
Video mu istiyorum? Videoyu o telefondan o telefona aktarmam bile problem ya.
Ya yavrum bak, senle konuştuk bugün, dün. Dedim ki beni destekle. Ben senden bir şey istemiyorum. Ben seni kullanmak istemiyorum.
Ya kimsenin götünün başının videosu yok tabii ki.
Tamam mı? Senin adını...
Kimsenin götüyle başıyla işimiz olmaz da. Hani suç kanıtı delilleri videoları.
Hayatım ne varsa tamam mı? Dedim ki beni güçlendir, elimi güçlendir. Ben bir yol yürüyorum, benim elimi güçlendir dedim.
Tamam, bu da senin dostluğuna kalmış bir şey. İster güçlendirirsin, ister güçlendirmezsin.
Ya öyle dostluk mostluk koyma araya şimdi. Tamam, bir şeyler yapacağım ben.
Ne koyayım araya?
Dostluk koyma Allah aşkına.
Ben seni dostlukla istiyorum. Şimdi ben görevli bir olsam senden gelir her türlü alırım zaten.
Ya tamam, gene de dostluk koyma. Dostluk koyunca insan çok eziliyor.
Bak benim sana dostluktan başka hiçbir şeyim olmamış.
Ya öyle dostluk falan karıştırma ya. Bizim dostluğumuz farklıdır yani, anladın mı? O yüzden ya benim mesela benim dostluğum farklıdır.
Bak,
O yüzden karıştırma, boş ver.
ben sana hep dost oldum Ilgın. Sen de bana dost ol. Ben dostuma da dost oldum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu işler biraz zaman ister.
Bak ben bizim uşağa da dost oldum. Ben bir namussuzluk yaptım mı?
Ama yalan değil yani. Bu işler sen de biliyorsun, zaman ister.
Bir dinle. Benim dostluğumdan incinen biri var mı?
Yok.
Bizim uşak incinmiş mi? Ben ondan incinmişim ama o benden incinemez.
Doğrudur.
Ben istesem rezil rüsva edemez miydim onu? Hı?
Açıklamalar yapardın işte.
Açık açık her şeyi yapmaz mıydım?
Ya açık... Ne derdim mesela?
Ya derdim bunun Türkmen Dağı'yla ne alakası var, bu kimdir, bu nedir, bu yok.
Senin ne alakan var?
Benim mi?
Evet.
Benim oradaki mücadelem şahidi herkes. Bunun derdim gelmiş ziyarete, bu boş boş konuşuyor derdim istesem.
Sen ne yaptın?
Ben mi? Ben de hiçbir şey yapmadım. Gittim oturdum orada.
Ben de onu diyorum işte. O fotoğraftan bahsederken ondan bahsediyorum. Ben onu gördüm orada, anladın mı? Ben masamın üstündeki listede onu gördüm.
Hangisi?
Ben o fotoğrafta onu gördüm.
Hangisini ya?
Hani dediğim sana fotoğraf var ya, o senin karşı çıktığın, olur mu öyle şey, ben bunlara çok karşı çıktım, böyle şey yapamazsınız burada dedim demişsin ya sen.
Ne? Yemin ederim yapamazlar ya.
Nargile içtiler.
Yemin ediyorum.
Hadi onu geçtim.
Nargile içiliyor zaten. Sigara da serbest de uyuşturucu içki yasak. Ben hayatımda
Nesi var ki? Hollanda'da serbest, Kanada'da serbest, Amerika'da serbest. Sizde mi yasak?
Hayatım biz cihat toprağında mücadele eden insanlarız. Nargile serbest zaten. Nargile içmeyeni dövüyorlar Suriye'de. Adam nöbet yerinde içiyor nargile.
Belki biraz içseniz bu kadar Bora abinin anlattığı kadar şey tipler olmazsınız. <laughs>
Ne diyordu Bora abi? O çok güzel bir adamdı.
He, o çok güzel bir adamdı. Çok da güzel anlatmıştı. Onu arasam kızar mı acaba? Buldum onun numarasını, aramıyor.
Ne diyordu benim için?
Senin için ne desin, bir şey demiyordu.
Hı.
Her şey işte o idareci bir tipti ya biliyorsun.
Allah için benim için ne diyordu?
İdare ediyordu abi, hiçbir şey demiyordu. Her şeyi idare ediyordu. Senin kız arkadaşından o dönemki canına doymuştu yalnız.
Bora beni seviyor muydu, sevmiyor muydu?
Bilmiyorum ki ben bunların hiçbirine güvenemiyorum ki. Seviyordu galiba. Ben bunların o dönem hiçbirini anlayamadım.
Ya neyse.
5 yıl seni yatıran adam seni nasıl sevsin, nasıl seviyor diyeyim ya.
Onluk bir şey yoktu ki. Sonradan döndü olay ters. Adam Allah var. Tam kurtardım derken disiplin. Disiplin de kurtardı adam.
Evet evet, çok güzel savunmalar yaptı, ben biliyorum. Diyorum ya sana.
15 Temmuz oldu. Rusya destek verince başka disiplin verdiler.
Değil mi? O oldu, bu oldu.
Abi ya Bora'lık hiçbir şey yok olsa ben Bora'ya da kafasını gözünü kırardım zaten.
Ne diyeyim bilmiyorum ki ya. Bu tabi Bora abilik bir şey yok. Bora abinin kafasını gözünü kırmaya gerek yok da seviyoruz Bora abi.
Yok ya.
Her şey gayet iyi. Bora abinin sözü gayet iyiyiz, gayet iyi. <laughs>
He, gayet iyiyiz bana da gelirdi. Gayet iyiyiz. Yok
Aynen, gayet iyi, gayet iyi.
Bora Beylik hiçbir şey yoktu. Allah var yani. O sonra korktu gelmedi de yani ona disiplin.
Ben bir şey diyemem, seviyorum abi. Onluk hiç, aynen onluk bir şey varsa bile onun kendi boynunun borcu.
Güzel adam. Ben de seviyorum. Yok zeki bir adamdı. Yok ben çok severim.
Zeki, aynen, inanılmaz.
Ya o benim avukatımdır. Resmen avukattı yani o.
İnanılmaz. Geçen gün dedim ya bir onu mu arasam? Yani böyle zeki birinden artık bir şeyler...
Bak diğerleri, diğer avukatların hepsi dostu, becerileri yok.
Bu avukatın çok genç ama Alparslan ya. Baktım böyle.
Bu ocak çocuğu tamam mı?
Belli ocak çocuğu, evet.
Tamam mı seviyorum işte.
Hareketlerinden belli.
Bu var, onun abisi var Cem.
Tabii ocak çocuğuysa güvenilir çocuktur bir yerde de.
Yani.
Kudret de ocak çocuğu.
Tabii tabii.
Ona göre.
Ceza hukukçusu bunlar. Bir de Cem var onun yanında beraber. Cem de bizle akran, o da büyük var.
Bu Cem şeyin Cano ama pardon tamam ha.
Cem bu Cem, bu başka, bu da ocakçı, ülkücü.
Tamam. Bu kaçıncı çay?
Yani bir
Uyuyamayacaksın abi. Saat oldu orada 1:30.
bıraksam yatmıştım şimdi.
<laughs> Bugün ben uyuyamadım ya, seni duydum. <laughs>
Ama bak sana çok kırgınım bugün.
Neden? Ben de sana kır.
Bunu yarın ayık kafayla konuşacağız seninle. Ben dostluk hukukumuzu koyuyorum araya, sen hiçbir şekilde
Ay çok büyük hukuk koyuyor araya ya.
Ayıp ettim bana.
Beni yani çok eziyorsun bu psikolojide. Diyorsun ki dostluk hukuku diyorsun, o diyorsun, bu diyorsun ki.
Bak, ben dostluk hukuku koydum araya. Sen dedin ki sen bunları benden almak için mi böyle diyorsun?
Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır, ben onları benden almak için mi değil de bunlar öyle şeyler ki dostluk hukuku falan. Sen diyorsun ya bana devlet sırrı. Abi bana da devlet sırrı gibi geliyor.
Hayatım ifşa etmişsiniz zaten edeceğinizi.
Hayır, edeceğimi etmedim abi ben ifşa. Ben sana ne diyorum? Ben sana her şeyi anlatmıyorum. Buzdağının görünen yüzünü görüyorsun sen.
Ben de diyorum ki benimkiler sizi ilgilendiren konular değil. Kimseyi ilgilendiren konular değil ama sizinkiler beni de ilgilendiren konular. Bana da
Hayır. Bizimkiler de seni ilgilendirmiyor. Asıl seninkiler bizi ilgilendiriyor. Biz gitmişiz, bizim fotoğraflarımız çıkmış. Ben çıkmışım, gitme demişim, ben çekmişim, ağlamışım, çocuklar ölüyor demişim.
sizin fotoğraflar. Allah Allah. 3 gün ziyaret için gelen birinin ne muhabbeti var?
Onun ne yapayım 3 gün ziyaretini ya? Rus uçağı benim kalbime düşmüş. Ben Facebook yazılarımda var ya, o uçak dedim benim kalbime düştü dedim. Alparslan o uçağı düşürdün benim kalbime.
Tam Rus musun anasını satam sana ne şöyle?
Değilim. Kızıl kurşunlar var ya, o nasıldı? O senin şiirin. <laughs>
Komünistlik ya anasını satam zorunuza gidin.
Hayır ama abi ben o dönem öyle bir psikolojideyim. O dönemki psikolojimi düşünsene.
Yavrum bak şöyle düşün. Ilgın, senin çocukların var. Yavru bebek. Bir Rus uçağı geldi bombaladı.
Evet abi, Bora abi bunları hep anlattı.
Çocukların öldü. Çocukların öldü. Ne yapacağım? Biz vurmayalım mı uçağı? Kendi çocuğunun öldüğünü düşün. Annenin babanın öldüğünü düşün. Yıkmaz mısın dünya?
Ben saçlarının teli için seni öldürürüm.
E daha ne işte biz de gerekeni yapmışız yani. Gerekli icraatı yapmışız yavrum. Sen rahat ol.
Anladım.
Komünist de olsan takılma.
<laughs>
Hepimiz Türk'üz. Önce Türklük, sonra idealler.
Tabii tabii öyle. Doğru. Doğru.
Önce Türklüğümüz, sonra idealler gelir. Tamam mı?
Doğru. Doğru. Peki. Peki. Tamam. <sighs> Ama ben şeyi gördüm biliyor musun? Anavatan satılamaz, kutsaldır ama hiçbir toprak parçası da bir insandan daha değerli değil ya.
O toprak olmasa insan da olmaz ama onu da öyle düşün. Şimdi vatansızsınız. Nasıl özlüyorsun değil mi burayı?
Yo, hiç özlemiyorum.
<laughs> Ya
Türkiye'ye gelmek istemiyorum şu anda.
ya
Orası tımarhane.
tamam da sorunlar olduğu için tımarhane. Sorun olmasa güzel değil mi ülken?
Tabii sorunsuz güzel ülkem.
Tamam onu diyorum işte. Şu an sen sorun yaşıyorsun diye ama dün konuştuğumuzda da diyordun çok özledim. Niye böyle oldu? Vatan.
Memleket özlenmez mi?
İşte onu diyorum, o toprak için canlar verilir yani.
Anladım. Biliyorum zaten, anlıyorum bunu.
Biz toprak için değil vatan için mücadele ediyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Anlıyorum. Ay sarhoş oldum, yatıyorum Alparslan, tamam yeter.
Tamam, yarın gündüz konuşuruz.
Teşekkür ederim beni bu saate kadar çektiğin için.
Uyan. Ne demek ne demek. Her zaman istediğin dakika arayabilirsin.
Allah razı olsun. Görüşürüz, bay bay.
Kendine iyi bak. İyi geceler.
Sen de kendine iyi bak. Allah'a emanet.